Derneği'nin çok kıymetli temsilcileri ve sevgili Nazım dostları. Dört belediyemizin Türkiye Yazarlar Birliği ile beraber düzenlemiş olduğumuz bu anma etkinliğine hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Biraz önce bahsedildiği üzere 10 yıldır yapılmayan bu etkinlikleri tekrar düzenlemek bizler için çok önemli, çok değerli. Türk ve dünya edebiyatının en önemli şairlerinden birisi olan Nazım Hikmet ne yazık ki ülkesinden çok uzaklarda, sürgünde vefat etmek zorunda kaldı. Onu kaybedişimizin 60. yıl dönümünde böyle bir etkinlikle sizlerle birlikte olmamıza vesile olan bugünü düzenleyen tüm emekçilerine teşekkür ediyorum. Hem belediyemizin hem de Türkiye Yazarlar, ben adını deminden beri yanlış söylüyorum. Sendikası, evet. Sendikasının değerli temsilcileri.